Puslu bir havada sırtlamış ölümün gölgesini. Yanar dumanlar içinde. Gözlerinde gül yarası. Kirpikler manalı titrer. İçinde tutkular saklı. Sonsuzluk ışıklarının şafaklarda uyanışı. Hayat kadar örgütlü, o kadar da dağınık. Sevdaların hasretine çırpınışı. Yürürken ay ışığında el sallarım bulutlara. Gökyüzüne gülücükler yollarım. Çiçeklerin kızıllığında rüzgar solar ciğerlerim. Çarmıha gerilir, zeytin dallarından usul usul dökülen yapraklar. Şimşek bakışların, kulakların çınlayan sesi, hasret çeken toprak olur. Kul olur, sarmaşıklar içerisinde dikenlere. Coşkulu ezgilerde dillenir. Nefesin çığlık kokar. Hayat bulur karıncaların soluk alışında. Çobanların kavalında ezgi, name olur sazın tellerinde. Tomurcuklanır umut bahçelerinde, yıldız olur, sema döner göklerde. Ancina zê duyê dumanê soba, hecayê şewatê zerê mi nîya. Vera qatê ci ken her roc des defa, mi ra dûr vindena yara mi nîya. Veşnena wela mi eşta vayî ver. Nêzano çi karê kena karê ser. Terk bikerî şêrî welatî to ver, dermanê derdê mi çarê mi nîya.
Ginena de hurdî hurdî girîna, ênîyê mezra wa tama şîrîna. Sura vayî dana piro rişîna, tu gul û sosina warê mi nîya. Çi eşq o hesreta cigere werda, parçe parçe bîya te pare kerda. Xidir Can rê kul û birîna derda, wayîrê înqrarê sozê xo nîya.